Bu YouTube ve on sekiz yıl önce kurulmasına rağmen şu anda milyonlarca kanala ev sahipliği yapıyor. Bu evin içerisinde oyun kategorisi de, eğlence kategorisi de, yani kısacası tonlarca kategori bulunuyor. Bu evde abone sayınız bulunuyor ve bu sayı siz kendinizi geliştirdikçe artıyor. Evin içindeki üyelerden biri cocomelon. Kendisi bir çocuk kanalı ve kendisinin yüz altmış dört milyon abonesi var. Cocomelon'un bir üstünde an itibariyle yüz seksen milyon abonesi olan MrBeast ve onun da bir üstünde iki yüz kırk sekiz milyon abone ile T-Series geliyor. Peki bu evin içerisindeki büyük isimlerden hangisi? Hangisi ilk bir milyar aboneye ulaşacak? Sen benim ilk olmamı istiyorsan abone ol. Çok bir fark yok sonuçta. Konumuza odaklanırsak üç büyüğü yani Cocomelon'ı, MrBeast ve T-Series'i ayrı ayrı değerlendireceğiz. Bunların hepsinden sonra ise asıl bir milyar abone olma stratejisini anlatacağım. Daha elindeki cevheri keşfedilmemiş bir ülkeden bahsedeceğim size. Bu ülke sayesinde olacak bu olay. Mantıklı ya da mantıksız gelir, o sizin düşünceniz. Ancak bu bilgileri yabancı bir kaynaktan aldım ve kaynağı açıklamaya bıraktığımı söylemek isterim. Şimdi biliyorsunuz ki bir milyar abone olmak demek dünyanın nüfusunun sekizde birinin size abone olması demek. Bu imkansız gibi gözükebilir başta. Ya şöyle düşündüğünüzde zamanında milyar izlenmeye ulaşmak da imkansızdı. Gangnam Style şarkısının klibi bu imkansızlığı bozdu ve Aralık iki bin on iki tarihinde ilk bir milyar izlenmeye, iki yıl içerisinde iki milyara, böyle böyle zamanımızda ise dört nokta sekiz milyar izlenmeye ulaşmıştı. Başta imkansız diyorduk ama bu oldu. Nereden bakarsanız şu an Rickroll klibinin bile bir milyar izlenmesi var. Şu anki nüfusa göre sekiz milyar nüfusumuz varsa dünya nüfusunun yarısı izlemiş gibi bir mantık yaratıyor dört nokta sekiz milyar yani. Şimdi asıl konuya dönelim. Teker teker bu üç kanalı inceleyeceğimi söylemiştim size. Bu üç kanalın da analizlerini karşılaştıracağım ve hangisinin daha önce, hangisinin ilk bir milyar aboneye ulaşacak kişi olduğunu söyleyeceğim. Bu arada unutmayın, şu anda bir milyar abone karşılığında gelecek bir YouTube plaketi yapılmadı daha. Eskiden bir fotoğraf vardı. YouTube'un bir çalışanı bir plaket fotoğrafı göstermişti. Ama sonrasından bu fotoğrafın sadece öylesine durduğunu, bir plaket olmadığını söylemişti. Tabi bunun böyle olması gayet normal çünkü daha bir milyar aboneye ulaşan biri olmadığı için, ama ulaşırsa da büyük bir ödülle karşılaşacağını düşünüyorum ben. Her neyse, şimdi aşağıdan yukarı doğru gideceğiz kanallarda. İlk rotamız çocuk kanalları. YouTube üzerinde sayamayacağım kadar çocuk kanalı var. Şu anda yabancılar bu içerik üzerine devam ediyor ancak Türkler de zamanında denemişti bu içeriği biliyorsunuz. Salih Reis diye bir gerçek var yani. Size yabancılardan Pinkfong isimli bir çocuk kanalına örnek verebilirim. Baby Shark şarkısını biliyorsunuzdur.
Baby shark do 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 do, baby shark do do.
Bu şarkının klibini yayınlayan kanal bu. Tek bir video ile kendileri on üç milyar izlenme almışlar. Bu dünya nüfusundan daha fazla demek yani. Bir yanında başta bahsettiğim cocomelon geliyor. Bu kanalda çocuk video yükleyen bir kanal ve tek bir video ile altı nokta üç milyar izlenmeye ulaştıkları da olmuş.
Wash my hair, do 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 do, wash my hair, do do do.
Pinkfong'un üç yüz yetmiş beş milyon aylık izlenmesi bulunuyor. Bu diğer kanalların yanında çok az. Yani bir MrBeast'e baktığımızda, bir Cocomelon'a baktığımızda, bir T-Series'e baktığımızda bu çok az bir sayı. Çünkü MrBeast falan milyarlarda geziyor aylık izlenme olarak. Hadi aylık izlenmeye geçtim. Bir ayda sadece beş yüz bin abone alıyor bu kanal. Amerika ülke sıralamasına göre de sekizinci.
Yani bu arkadaşla birazcık yol uzun gibi. Pinkfong bu sıralamaya giremeyecek kadar düşük bir kanal olduğu için Cocomelon'u analizleyeceğim. Cocomelon'un aylık bir nokta sekiz milyar bir izlenmesi var. Tamam iyidir, hoştur diyeceksiniz ama odağımız bir milyar abone olmak. Bu yüzden abone alışımıza baktığımızda hüsrana uğruyoruz. Cocomelon aylık bir milyon abone oluyor. Şaka maka bu analizi bir yana bıraktığımızda Cocomelon'un bir milyar abone olması çok zor. Kendileri global içerik üretiyorlar ancak hitap ettikleri kitle sadece çocuklar. Örneğin Türkiye'den de izleyicisi vardır, Amerika'dan da vardır, büyük kitlelerden biri olan Hindistan'dan da vardır ama sadece ana kitle çocuk burada. Bu arada Hindistan kanallarının ayrı bir olayı var. Aşırı büyük bir kitleye sahipler ve bayağı izleniyorlar. Bunu T-Series'i anlatırken bahsedeceğim ancak Cocomelon'un en iyi yanı global dillerde video yapıyor olması. Kötü yanı ise sadece çocuklara hitap etmesi. Bu yüzden listeden Cocomelon'u ve çocuk kanallarını eliyoruz. Sıra bir üstte, yani yüz seksen milyon aboneye sahip olan MrBeast'te. Öncelikle eskiden PewDiePie ve MrBeast rekabeti vardı. PewDiePie'den hiç bahsetmedim çünkü oyun kategorisine giriyor kendisi veya entertainment da olabilir. Yani globale hitap etmeyen bir kanalın bir milyar aboneye ulaşabileceği birazcık zor. Zaten PewDiePie'in aylık izlenmesi ortada, aylık abone aldığı ortada yani. Bu yüzden PewDiePie'yi hiç listeye koymadım. PewDiePie gibi kanalları da koymadım. MrBeast zaten PewDiePie'yi geçme hedefini tamamladıktan sonra hedefini T-Series olarak ayarladı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam T-Series ile alakalı birkaç gönderisi de var kendisinin. T-Series ve MrBeast arasındaki şu anki verilere göre altmış sekiz milyon abone fark var arada. T-Series günde tonlarca video yüklediği için belki MrBeast'ten daha karlı olabilir. Ancak analizlere baktığımızda T-Series'in aylık iki milyon abone aldığını görüyoruz. Ayrıca kendisinin iki milyar gibi de bir aylık izlenmesi bulunuyor. MrBeast'e baktığımızda ise kendisinin ayda sekiz milyon abone aldığını ve bir nokta sekiz milyar izlenmesinin olduğunu görüyoruz. MrBeast bu gidişatta kendini geliştire geliştire T-Series'i geçebilir. Ancak ana olay bir milyar abone. Dediğim gibi Hindistan kitlesi çok ayrı bir şey olduğu için T-Series karlı ama şunu düşünmek lazım. T-Series sadece Hint kitlesine hitap ediyor. Cocomelon da globaldi ama çocuk kitleye hitap ediyordu. MrBeast ise global kitleye hitap ediyor. MrBeast'in çocuk kitleye hitap etme gibi bir olayı da yok yani. Yani bu da MrBeast'i T-Series ve çocuk kanalından daha üst bir mertebeye koyuyor. Cocomelon çocuk izleyici kitlesinin üstüne çıkamaz. Bu yüzden bir milyar yarışında geri kalır. T-Series ise sadece Hint kitleye hitap ettiği için o da geride kalır. Ancak MrBeast hem genel yaş kitlesine hem de global bir kitleye hitap ettiği için ilk bir milyar aboneye ulaşacak kanal olacağını düşünüyorum. bir milyar abone olmanın ayrı ve hiç duymadığınız bir taktiği var. Bunu söylemiştim başta. Bunu açıklamadan önce Hint kanallarına bir detaylı bakalım. Milyar abone olmaya bakacaksak bu kategoride T-Series incelememiz gerekiyor. Kendisi büyük bir medya şirketi. T-Series'in yanında bir de yüz altmış bir milyon aboneyle Set India kanalı var. Bu da Hint kanallarının büyük bir etkileşime sahip olduğunun kanıtı yani. İki Hint kanalını birleştirdiğinizde üç yüz milyondan daha fazla bir abone çıkıyor yani ortaya. Biz dediğimiz gibi sadece T-Series'e bakacağız. T-Series Hintçe şarkılar, Hintçe T V şovları vesaire bu tarz içerikler yüklüyor kanalına. Günde on on bir tane video attığı için aylık izlenmesi çok yüksek. T-Series'in bir milyar abone olması için abone sayısını beşe katlaması lazım ancak bu çok muhtemel değil çünkü kendileri sadece Hint kitlesine içerik üretiyor. Hint kültürünü sadece Hintler izleyeceğine ve global kitlenin izlemeyeceğine göre burada büyük bir sıkıntı çıkıyor. Ama durun, yüzde yüz eminim ki ilk kez duyacağınız bir şey söyleyeceğim size. Video başında gizli bir ülke demiştim. Bu ülke Afrika. Dur sakin ol, anlatacağım. Afrika'nın iki bin on altıdaki nüfusu bir nokta iki milyardı. Eminim ki şu anda daha fazladır ve insanlar Afrika'nın iki bin ellide iki buçuk milyar nüfusu ulaşacağını düşünüyorlar.
Teknoloji daha da gelişirse tabii orada Afrika tam anlamıyla YouTube'a girdiğinde YouTube pazarının bayağı gelişeceğini düşünüyorum. Yeni gelen Afrika kitlesi videoları ya İngilizce izleyecekler ya Fransızca izleyecekler ya da her neyse çok bir önemi yok. Asıl önemi olan şey bir milyar abone olmak isteyen içerik üreticisi globale içerik üretmekten devam etmesi lazım. Özellikle bu dediğim olay gerçekleşirse içerik üreticisinin Afrika kitlesine ayrı bir ilgi göstermesi lazım bence. Ayrıca bu söylediğim Afrika olayından MrBeast'in de haberi var. Bilgileri kaynak olarak aldığım içerik üreticisinin videosunun yorumlarında bir yorum bırakmış kendisi bir yıl önce. Kendisinin sunduğu bir yıl önceki analizlere göre o zamanlar izleyicilerinin yüzde otuz sekizi Amerika, yüzde sekizi Birleşik Krallık, yüzde altısı Hindistan, yüzde beşi Kanada ve yüzde dördü Filipinler'miş. MrBeast'in şu zamanımızda yaptığı içeriklere bakarsak bu sunduğu analizlerin daha da çeşitlendiğini ve arttığını anlayabiliriz. Bunun yanında MrBeast Filantropi kanalında Afrikalı çocuklara yardım ettiği içerikler de var. Kendisi çoktan çalışmalara başlamış diyebiliriz. Bir yandan bu Afrika olayı olursa Afrikalı içerik üreticileri de yani artacak ve onların da bir milyar abone olma şansları da artıyor. Yani zor ama imkansız değil hiçbir şekilde. Özellikle içerik üreticisi bu iki büyük kültürü yani Hindistan ve Afrika kültürünü birlikte kullanırlarsa daha da yarayacağını düşünüyorum. Hintlere içerik üreten T-Series kanalı aynı zamanda Afrikalarda hitap edecek içerikler üretebilir mesela. Tabi temel anlamda Afrika'ya Afrika'ya geçiyorum. Şimdi teknoloji falan gelişecek de daha yani gerçek olabilir olmayabilir. Temel anlamda en gereken şey globale hitap etmek. T-Series'te bu olay yok ama MrBeast'te tüm bu hepsi var diye düşünüyorum. Sonuçta adamın kanalında dublaj özelliği de var. Bu ayrı bir artı. Mesela MrBeast dublaj özelliğinin kanalında aktif etmesinden sonra Türkçe dublajdan örnek verirsem MrBeast kanalına Türklerden daha fazla ilgi geldi. İzleyen vardı ama dublaj gelince herkes izlemeye başladı. MrBeast Afrikalıların kullanabileceği her dili zaten dublaj olarak eklemiş. Yani bunca analizin ardından baştaki sorunun cevabı çıkıyor bence. Evet, bence herhangi bir YouTuber bir milyar abone olabilir. Tabii kesin konuşmuyorum, geleceği göremem temelde. Belki ben de bu abilerin yanında bir milyon abone olabilirim yani kim bilir. Peki ilk kim bir milyar abone olur diye soruyorsanız da bu sorunun cevabını MrBeast zaten kendi yorumunda veriyor. Bana güvenin. Elbet bir gün bir milyar abone ulaşacağım.